Sayın seyirciler, müzik dünyasında silahlı iş yeri baskınları ve çatışmaların artması üzerine Asayiş Şubesi ekipleri yap- yapımcı şirketlerin üstlendiği İstanbul Manifaturacılar Çarşısı'na göstermelik bir baskın düzenledi. Asayiş Şube Müdür Yardımcısı Adil Serdar Saçan'ın yönettiği operasyon fiyaskoyla sonuçlandı.
Müzik piyasasındaki rakamların baş döndürücü şekilde yüksek olması sanatçı ve organizatörler arasındaki rekabeti artırdı. Bu nedenle bir süre önce İbrahim Tatlıses'le Hasan Bora'nın iş yerleri karşılıklı kurşunlanmıştı. Bu çatışmaların ardından bir de prestij müziğin kurşunlanması, müzik dünyasının kalbi olarak nitelendirilen İstanbul Manifaturacılar Çarşısı'nda gerginliği artırdı. Sanatçı ve organizatörlerin silaha sarılması karşısında çaresiz kalan Asayiş Şubesi ekipleri bugün Müdür Yardımcısı Adil Serdar Çan yönetiminde çarşıya göstermelik bir baskın düzenledi. Göstermelik aramalar sonucu herkesin silahla dolaştığı çarşıda sadece iki tabanca ele geçirildi.